Hadi yürü.
Ali, oğlum, yavrum.
Tamam hanım. Tamam hanım. Tamam.
Ne yaptılar sana böyle?
Durun, fazla yaklaşmayın. Tamam. Tamam.
Ağlama.
Nasıl ağlamam? Baksana şu haline.
Nesi varmış? Ağlanacak bir şey olsa ben sana ağla derim. Öyle mi Cemal abi?
Öyle.
Nasılsın Ali?
Bir sürü soru sordular. Hepsinin cevabını biliyordum. Ama söylemedim.
Söyleseydin ya oğlum.
Söyleyemem ki. Zarım yok. Zarımı bir bulsam. Zarım sende mi Cemal abi?
Keşke bende olsaydı. Hadi gidelim.
Ali!
Şu dün geceki savcı Tevfik Bey değil mi? Evet, yanındaki de belediye başkanı.
Durun, tamam, durun. Daha fazla ileriye gidemezsiniz. Durun. Yasak, yasak, yasak. Durun, durun.
İyi günler, kolay gelsin.
Sağ olun da sizde adet böyle midir?
Efendim?
Sizde diyor, böyle top tüfekle mi hoş geldine gelinir?
Kusurumuza bakmayın. Canan Hanım da değil mi? Mühim bir mesele için rahatsız ettik. Bu sabah kasaba girişinde genç bir kızın cesedi bulundu da.
Cinayet mi yoksa?
Büyük ihtimalle.
Peki bu cinayetin bizimle ilgisi nedir Tevfik Bey?
Katil zanlısı en son sizinle görülmüştü hanımefendi.
Ne?
Kimmiş bu katil zanlısı?
Kim olacak? Şeşbeş Ali.
Ah ben dedim size. Dedim size. Allah'ın yabancısı. Eyvah, eve katil mi sokmuşuz biz?
Bir dakika, sakin olun hanımlar, sakin olun. Başkan mübalağa ediyor. Daha kimseyi katil olarak suçladığımız falan yok.
Bakın Şeşbeş orada. Komutan ne duruyorsun? Yakalasana şu çocuğu.
Tutun getirin şunu.
Buraya gel. Buraya gel.
Bırakın beni. Ne yaptım ben? Bırakın. Bırakın beni, ben ne yaptım? Gel buraya. Ne yaptım ki ben?
Bırakın, ne yaptım ben?
Ne yapıyorsunuz siz be?
Tamam bırakın, tamam bırakın.
Bırakın. Bırakın çocuğu ne olur.
Oğlum bırakın tamam. Tamam. Tamam sakin.
Ne yaptı ki bu çocuk size, yapmayın.
Tamam. Tamam.
Al tutsana şunu.
Tamam. Tamam sakin olun.
Gel canım gel.
Sakin olun.
Ben seni hiç kimseye vermem. Yazık. Şu halinize bir bakın. Gözaltına almaya mı geldiniz, linç etmeye mi belli değil.
Anlamıyor musun hanım? Vahim mesele bu, vahim.
Vahimmiş. Şu koskoca delikanlının haline bakın. Ne biçim bir yer burası be? Bu iş böyle mi olur beyler?
Olmaz. Olmaz tabii.
Ali!